Oh, saçlarımı da topladım. Aa, bakın burada ocak ve fırın da varmış. Hem de içinde bazı malzemeler. Ah.
Ben çok yoruldum. Birazdan size yardım etmeye gelirim yerleştirmede. Tamam ben de sana yardım edeyim şurada. Ah, ah. İttirebildiğim kadar ittiriyorum.
Oh, tamam. Şimdi önce sandalyeleri çıkartalım.
Tamamdır. Evet, ne kadar güzel. Şimdi de şunu alalım. Ay. Evet, bu da kızların.
Evet.
Şu da kızların. Ah, bence bu burada dursun. Gel fırına alalım. Hop. Ay, dur şunlar düşüyor.
Ay, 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 ay. Ah, ay kollarım koptu ya.
Şimdi şunu birazcık yana itelim.
Aa, vay, az bir bekle. Bak. Böyle şekil verebiliyoruz.
Evet, ben çok beğendim. Bence bunu şöyle alabiliriz.
Ama bence o tarafta olsun çünkü orada yiyecekler, içecekler falan var. Onları pişirmek için ta buraya kadar taşımamız gerekecek.
Bu arada arkadaşlar biz bunları çok güzel dizdik.
Evet, buzdolabının içinde de yiyecekler var.
Şimdilik az malzeme koymaya karar verdik ama sonra çok koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yerleştirmede sıra. Bunları ben buraya götürürüm. Şöyle, ay.
Ben bunları hallederim.
Tamam.
Ben bunları bunun içine koyacağım zaten.
Tamam. Ay. Ay vallahi. Tamamdır.
Evet, ben de bunu bir açayım. Evet.
Ay tamamdır. Bence kızları çağırmalıyız şimdi.
Aa, bekleyin bekleyin. Bunlar da var.
Olsun, onlar orada dursun bence.
Ay. Bir de bunu da koyalım.
Evet. Şimdi kızları çağırma vakti geldi.
Kenara çekelim önce bunları.
Ben de şöyle biraz oturayım. Ben çağırırım kızları.
Tamam.
Kızlar, kızlar kalkın.
Ne oldu?
Kızlar yeni eşyalarınız geldi. Bakmak istemez misiniz?
Aa, kalkın kalkın. Gidiyoruz.
Yeni eşyalarımız mı geldi? Gerçekten çok mutlu oldum.
Gel bakalım. Önce şöyle otur bakalım. Yeni eşya, yeni eşya.
Hadi bakalım. Şimdi size yeni eşyaları gösterelim.
Evet Chelsea'ciğim, bak sen de şöyle otur.
Tamam.
Evet.
Evet, şimdi de sizlere bu eşyaları göstereceğiz.
Bunları biz çıkartmamız lazım çünkü bunlar sizin için ağır.
Evet. Öncelikle şöyle çok güzel bir dolap var. Vay canına. Ne kadar güzel bir dolap.
Bakın sizin için de aldığımız kıyafetleri içine koymuşlar. Çok güzel.
Evet. Şimdi sırada buradakiler.
Çekmece.
Ve tabii ki de istediğiniz oyun evi.
Yaşasın.
Ve burada da 3 tane sandalye. Ve Chelsea'nin okul çantası.
Ve burada da bir televizyon.
Vay canına. Ve size bunu önceden demiştik. Bunu şarkı için kullanacaksınız. Yani gece uyuyamadığınız zaman ninni veya sabah istediğiniz zaman şarkı. Ama fazla abartmamak şartıyla. Hepsini çok beğendik.
Bakın.
Dahası da mı var? Aa, evet vardı, ben hatırlıyorum.
Evet.
Tamam, biz bunları inceleriz. Ama öncelikle Begüm'ün kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Hoşçakalın.